Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Oğlak Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Oğlak Burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Azize kartı, Tılsım Beşlisi ve Güneş kartı. Azize bir anneyi temsil etmekte arkadaşlar. Aynı zamanda gizemli durumlardan da bahseder arkadaşlar. Ve burada ayrılmak, gitmek var arkadaşlar. Bir kişiden, bir durumdan ayrılıp gitmek var. Ve bu ayrılıkta giden kişiyi arkasından bakan biri var ve diyor ki ben senin maddi manevi yokluğunu hissediyorum. Senin gidişin bana iyi gelmedi diyor arkadaşlar. Şimdi burada Azize çok sabırlıdır. Eğer bir anne ise bir eşse uzun bir süredir e, burada bazı uyarılarda bulunmasına rağmen karşı tarafa, karşı taraf bunu ciddiye almamış ve sanki burada Azize <clears throat> bir blöf yapmış ve gidiyor arkadaşlar, ama gerçekten gitmiş gibi davranıyor olabilir. Şimdi iki şekilde söyleyeceğim. Eğer gerçekten gitmiş gibi davranıp blöf yapıyorsanız evet geri döneceksiniz ve daha iyi olacak. Yani ona hani ben seni bırakırım bunu gösteriyorsunuz. Diğer bir olay da arkadaşlar gerçek anlamda bir ayrılık. Hani ben gerçekten ayrıldım bir daha istemiyorum diyorsanız da burada diyor ki aldığınız karar doğrudur. Evet. Kılıç Şövalyesi, Kupa Yedilisi ve Değnek Sekizlisi arkadaşlar. Kılıç Şövalyesi'nde öfke patlamaları var, hırs var, kızgınlık var. Çünkü diyor ki benim diyor çok fazla hayallerim vardı, hayallerim yıkıldı diyor arkadaşlar. Ama diyor ne olursa olsun diyor ben bu hayallerimin peşinden koşacağım diyor, bırakmayacağım diyor. Hayallerim gerçekleşsin istiyorum diyor ve bununla ilgili gerçekten çok hırs yapmış birinden bahsediyoruz ve hiç ummadığınız, beklemediğiniz bir anda adeta mucize diyeceğiniz bir durum yaşayacaksınız. Peş peşe gelen bu oklar birden fazla iletişimin olacağını ve hayatınızda mucizevi şekilde bir şeylerin değişeceği ve iyiye gideceğinden bahsediyor. Yani hayallerim gerçekleşecek diyeceğiniz bir durum ya da hayallerinizden belki de biri ya da bir iki tanesi. Ama mucizevi bir şey olacak ve diyeceksiniz ki sonunda oldu. Oldu diyeceksiniz.
Evet, Azize kartının üzerine bir kart seçiyorum. Diğerlerini de seçelim ve konuşmaya devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Tılsım üçlüsü, Tılsım Prensi ve Tılsım Kraliçesi. Şimdi, şimdi iki türlü okuyacağım arkadaşlar. Bir yerde hani bir iş haberi alma durumunuz var ya da bir ortaklık kurma durumunuz var. Eğer böyle ortak yaptığınız bir iş varsa burada evet gerçekten kazanacaksınız ve elinize güzel bir fırsat geçecek. Hatta burada sanki bir eril bir de dişil beraber ortak iş kuruyor, ya sevdiğiniz biriyle ya eşinizle ya da partnerinizle ama biriyle. Hani sevdiğiniz biri, yakın biri de olabilir, arkadaş olur, sizden büyük biri olur. Bunu da anlatıyor arkadaşlar ve parasal yönden çok rahat edeceğiniz bir durumdan bahsediyor. Ee, diğer bir olay da arkadaşlar, aynı iş yerinde çalışan iki kişinin birbirine e, bir hani teklifte bulunması, böyle elle tutulur, gözle görünür bir teklifte bulunması, bir e, izdivaç yapmakla alakalı bir durumdan da bahsediyor. Ama sanki aynı ortamda çalışıyormuşsunuz gibi gözüküyor. Kılıç beşlisi, kılıç onlusu ve dünya kartı. Şimdi burada bir karma var arkadaşlar ama ağır bir karma var. Bazılarınız da karma yaşıyor. Daha önce nankörlük gördüyseniz ya da başkasına siz nankörlük yaptıysanız bunu da anlatır. Çünkü karmada ya size yapılan bir şey var ya da daha önce yaptığınız bir şeyin bedelini ödemek vardır. Onun için iki türlü okuyorum arkadaşlar. Ben sırtımdan vuruldum. Beni sırtımdan vurdular. Bana nankörlük yaptılar. Bana ihanet ettiler. Arkamdan öyle işler döndü ki beni ne hale getirdiler. Ben böyle yerlere yapıştım diyor buradaki kişi ve kılıç onlusunda gökyüzünden inen bu kılıçlar kişiyi yere yapıştırır ve burada kişi yere yapışır arkadaşlar. Çünkü ilahi tarafından olan bir şeydir. Çünkü hemen yanına gelen kart, dünya kart, senin bir karman var. Zamanında kimi üzdün, kimi incittin, kime nankörlük yaptın? İşte bu yüzden sen bunu yaşıyorsun dedikleri bir, yani ilahinin dediği bir durum var. Ve ağır bir karma yaşayacaksınız arkadaşlar. Evet, bazılarınız için de böyle olacak. Çünkü genel okuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kupa şövalyesi, kupa dokuzlusu ve kılıç üçlüsü. Şimdi en büyük istek ve dileğini perdenin arkasına gizlemiş. Diyor ki benim en büyük istek ve dileğim kupa onlusunu yaşamak. Ona gidip teklifte bulunmak istiyorum. Burada teklifte bulunmak isteyen biri var arkadaşlar. Kupasını eline almış, atı da hareket ediyor ama daha önce kalbini kırdığı ama bir o kadar da çok sevdiği kişiye teklifte bulunmaya giden birinden bahsediyoruz. Önce aranız açılmış, bir kalp kırıklığı oluşmuş. Şimdi de diyor ki benim en büyük istek ve dileğim sensin. Burada seninle kupa onlusunu yaşamak istiyorum diyor ve kupa şövalyesiyle teklifte bulunmaya gidiyor arkadaşlar. Evet. Kılıç Kralı, adalet kartı ve asılan adam. Şimdi adalet gerçekten adliyelik süreçlerden bahseder. Adliyelik bir süreciniz varsa ve uzun bir süredir de beklemişseniz bu çözülsün diye, hatta bununla alakalı belki bir avukatınız bile varsa bununla ilgili bir haber alacaksınız arkadaşlar. Ve uzun bir süredir beklediğiniz bir haber. Bakalım buradan ne haber çıkıyor? Bir soralım. Konu ne? Evet. Bir yerden çıkma. Eğer bir hapislik bir durum varsa bu olabilir. İkinci bir olay da bir e, ev sahibi kiracı mahkemesi ise bir alandan çıkmayı da anlatır arkadaşlar. Ama sevineceksiniz. Ve bu kısıtlılıktan kurtulacaksınız. Eliniz, kolunuz açılacak. Elinizdeki bu düğümlerden kurtulacaksınız ve gelen haber sizi çok mutlu edecek. Tam da istediğim gibi oldu, sonunda oldu, bitti dediğiniz bir durum olacak arkadaşlar. Evet. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.